Merhaba arkadaşlar, AYT serimize hepiniz hoş geldiniz. AYT serisi nerede? Nerede bu AYT serisi, değil mi? Hocamız birazcık acemi olduğu için, birazcık not hazırlayamadığı için birazcık geç kaldık. Çok özür dilerim. <laughs> Maalesef birazcık acemiyiz ve birazcık hazırlayamadık. Ama halledeceğiz arkadaşlar. Hallettim. Bundan sonra her gün bir AYT, bir TYT, bir AYT, bir TYT videolarımız gelecek. Her gün saat 7'de gelecek arkadaşlar. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın, tamam mı canlarım? Şimdi trigonometride trigonometrik fonksiyonlara giriş yapıyoruz. Bunun ardından hemen de soru çözümü gelecek. Şimdi hazırsan hadi gel hep birlikte başlayalım. Şimdi dik üçgende trigonometrik oranlara bakacağız arkadaşlar. İşte sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant bunlar ne? Açılımları nelerdi? Hadi gelin hep birlikte hatırlayalım. Sinüsün neydi arkadaşlar? Karşı, kalemimiz yazmıyor. Karşı bölü hipotenüstü. Hipotenüsü de hip olarak yazacağım arkadaşlar. Hipotenüstü. Daha sonra kosinüs neydi? Cos'tan aklımıza kalacaktı. Komşu bölü hipotenüstü. Hipo olarak yazacağım bunu da. Hipotenüstü. Daha sonra kalemimiz çok güzel yazmıyor. Durun, açık temizleyelim. Tanjant neydi arkadaşlar? Tanjant karşı bölü komşuydu. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşıydı. Tanjant ve kotanjant fark ettiniz mi? Birbirinin tam tersi. O zaman komşu bölü karşıydı. Hatta kotanjant da şu şekilde aklımda tutuyorum. Kotanjant, ha K var orada. Komşu bölü karşıdan aklımda tutuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi geldim arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonların sinüs, kosinüsün özel değerlerine geldim. 0'da ne oluyor? 30'da ne oluyor? 40'da, 45'te pardon, 60'ta ne oluyor? Bunlara bakacağım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz sıfırların hepsini zaten ben bunları birim çemberde size göstereceğim. Tamam mı? Şimdiki yerimiz ne? 30, 45, 60. Ben bu değerleri nereden bulabilirim? 30, 60, 90 üçgeninden ve 45, 45, 90 üçgeninden bulabilirim arkadaşlar. O zaman bulalım. O zaman köşeye bir yere bir tane üçgen çizelim. 30, 60, 90 üçgeni çizeceğim bir tane. 90, 30, burası da 60 olsun. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3, 90'ın karşısı 2. 45, 45, 90'ımı çiziyorum arkadaşlar. 45, 45, 90. 1, 1, kök 2 geldi. Bunları çizdim. Şimdi arkadaşlar bazı sorularda direkt mesela işte kotanjant 60 nedir, tanjant 30 nedir diye soracak. Eğer biliyorsanız aklınızdan direkt yapabilirsiniz. Ben hiçbir zaman şey yapmıyorum. Hani ezbere bildiğimi düşünmeyip direkt mesela çiziyorum ki garanti olsun, hatalı olmasın sonuçlar. Genellikle çiziyorum, üşenmiyorum. Siz de üşenmeyin bakayım.
Şimdi sinüs 30. Sinüs neydi arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs. Sinüs 30 karşısı ne? 1. Hipotenüs ne? 2. Yani 1 bölü 2. <clears throat> Sinüs 45. 45 45 90 üçgenim. 45 45 90 üçgeninde arkadaşlar bütün değerlerim kök 2 bölü, yani bütün değerlerim derken sinüs ve kosinüs değerlerim hepsi kök 2 bölü 2 çıkacak. Bakın şimdi. Sinüsü hesaplıyorum. Sinüs 45. Herhangi birini aldım. Karşısına 1. Hipotenüsüne kök 2. 1 bölü kök 2 geldi ya arkadaşlar. Şimdi şuraya yazıyorum. 1 bölü kök 2 geldi ya. Ben bunu kök 2 ile genişletirsem ne olur? Genişletebilirsem inşallah. Kök 2 bölü kök 2 ile kök 2'yi çarptım ne oldu? 2 oldu arkadaşlar. Tamam mı? Kök 2 bölü 2 oldu. Yazıyorum. Kosinüs için hesaplıyorum. Kosinüs nedir? Komşu bölü hipotenüstür. Komşusu ne? 1. Karşısı ne? Hipotenüsüne pardon kök 2. Değil mi arkadaşlar? O da kök 2 bölü 2'ye denk geldi. Tamamdır. Daha sonra tanjant ve kotanjant değerlerim. Tanjant ve kotanjant değerlerim de her zaman 1 çıkacak. Arkadaşlar hemen kontrol edelim. Tanjant 45. Karşı komşu. 1 bölü 1'den 1. Kotanjant 45. Komşu karşı. 1 bölü 1'den yine 1 gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Bunları direkt ezberden takır takır yapabilirsiniz. Ezberden de değil, mantığını biliyorsunuz. Tamam mı? Ezber lafı duymak istemiyorum. Şimdi <clears throat> sinüs 60'ı geçtim. Birkaç tanesini yapacağım aklımıza kalması için. Tanjant 60'ı yapmak istiyorum arkadaşlar. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Karşısına kök 3, komşusuna 1. Yani direkt kök 3 yazabilirim. Kotanjant 30'a bakmak istiyorum. Kotanjant ne? Komşu bölü karşı. Komşum ne? Kök 3. Karşım ne? 1. O da ne geldi arkadaşlar? Kök 3 geldi. Bu şekilde tablodaki diğer yerleri de doldurabilirsiniz arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Şimdi geldik asıl konumuza arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonlara geldik. Şimdi adım adım tek tek sinüs ne, kosinüs ne, tanjant ne, kotanjant ne hepsini öğreneceğiz. Önce bir kahve. <clears throat> Birazcık da su içeyim. Yemek molası gibi oldu. Arkadaşlar klimayı açıyoruz. Klima da ister istemez boğazlarımızı kurutuyor. Hani otururken falan fark etmiyorum ama mesela ders anlatıyorum. Derste sürekli şey, hani şey içen dayılar gibi sürekli <laughs> falan yapıyorum böyle. Hiç hoş olmuyor. Halbuki yani insan gibi ders anlatmaya çalışıyorum şurada. Hep bu klimalar yüzünden ve bu Aydın'ın sıcağı yüzünden maalesef. Şimdi geldik trigonometrik fonksiyonlarımıza. İlk önce kosinüs fonksiyonundayız arkadaşlar. Şimdi kosinüs fonksiyonu birim çember üzerinde yer alan P noktasının x koordinatı alfa açısını kosinüsü verir. Bu değer kosinüs alfa şeklinde gösterilir diyor. Şimdi burada söyleyeceğim birincisi apsis ne, ordinat ne? Apsis arkadaşlar x demek, ordinat da y demek. Benim aklıma şuradan kalıyor. Apsis A ile başlıyor değil mi? Ordinat O ile başlıyor. Şimdi ilk önce alfabede ne gelir? A gelir. İlk önce ne gelir? X gelir arkadaşlar. Daha sonra da ordinatın y'si gelir. Tamam mı? Ben aklımda böyle tutuyorum. Güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar ben burada size birim çember üzerinde ne yaptığımızı göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar mesela kosinüs alfa bölü y'yi bilmediğimi varsayıyorum ve şöyle bir diklik indiriyorum. Tamam mı? Şimdi kosinüs alfa. Ben alfanın kosinüsünü nasıl bulurum? Kosinüs ne demektir arkadaşlar? Komşu bölü karşı demektir. Komşu bölü karşı mı? Komşu bölü hipotenüs demektir arkadaşlar. Hocanız bile hata yapıyorsa yazık, yazık hocanıza. Şimdi komşum neresi arkadaşlar? Burası. Ben burayı kosinüs alfa olarak yazıyorum. Tamam mı? Daha sonra hipotenüsüm ne? 1. Nereden biliyorum? Birim çemberden. Orası nedir arkadaşlar? Yarıçaptır. Yarıçap her zaman 1'dir. Tamam mı? Orası 1. O zaman komşu bölü hipotenüsten ne yaptı? Kosinüs bölü 1'den kosinüs alfa yaptı. Ordinatım ne? Y. Bu şekilde yazıyorum. Şimdi arkadaşlar kosinüs fonksiyonu ne ile ne arasında tanımlanıyor? Bak burası çok önemli. Eksi 1 ile 1 kapalı aralığında tanımlanıyor. Arkadaşlar bu sorulardan bize lazım olacak. Aklınızda bulunsun. Geldim sinüs fonksiyonuna. Bakın sinüs fonksiyonu da aynısı arkadaşlar. Dikliği indirdin. İndirdin mi dikliği? Sinüsü nasıl hesaplıyordun? Karşı bölü hipotenüs. Hipotenüsüm ne? 1. Karşısı ne? Yani burası sinüs alfa arkadaşlar. Daha sonrasında apsisim ne? X. Bu şekilde x virgül sinüs alfa olarak yazabiliyorsun P noktasına. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun da yani sinüsün tanım aralığında şu şekilde veriyorum. Eksi 1 ile 1 kapalı aralığında oluyor. Yine kendisi, bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam mıdır? Geldim bir sonraki sayfama. Şimdi arkadaşlar işte burada kosinüsün değerlerini göreceğiz. Tamam mı? Tek tek değerlerini, yani 0, 180, 270, yani bir de 360 yine 0'a tekabül ediyor. Bunları tek tek göreceğiz. 90'ı saydım mı arada hatırlamıyorum. Hemen bakalım. 0, 90, 180, 270, 4 tane. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burası ne? Eksenleri göreceğiz ama şöyle yazayım. Burası 1'e 0 noktası arkadaşlar. Hatta şöyle yazıyoruz ya 1, 1, eksi 1, eksi 1 olarak yazıyoruz ya arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bu x ekseni kosinüs eksenidir. Tamam mı? Burada 1 görüyorsan bu kosinüse ait 1'dir. Burası ne eksenidir arkadaşlar? Y ekseni, yani sinüs ekseni. Burada 1 görüyorsan bu da sinüse ait 1'dir. Tamam mı? Şimdi bunu bir sonraki sayfada göreceğiz ama yine de anlatayım, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi 1'i gördün. Yanına 0'ı koydun. Nesi 0? Y'si 0. 1'i gördün. Burası ne ekseni? Sinüs ekseni. O zaman nesi 0? X'i 0. Geldim. Burası ne ekseni? Kosinüs ekseni. Eksi 1'i gördün. Yanına 0. Y'si 0 oldu. Burası ne ekseni? Y ekseni. Yani sinüs ekseni. O zaman 0'a eksi 1 olacak değil mi arkadaşlar? X'i 0 olacak. Şimdi bunları bulduktan sonra ben bunları tek tek yerine koyabilirim. Kosinüsleri ne demekti? Kosinüsleri x ekseni üzerindeki noktalarından bahsediyor aslına bakarsan. Şimdi Kosinüs 0. Geldim. Kosinüs 0 neresi? Burası arkadaşlar. Ne almışım? 1 almışım. Kosinüs 90'daki değerim ne arkadaşlar? 0. Daha sonra kosinüs 180. 180'deki değerim ne arkadaşlar? Eksi 1. 270'teki değerim 0. 360 dersem tekrar nereye geleceğim? 1'e geri döneceğim arkadaşlar. Anlaştık mı? Geldim sinüs ekseni için hiç ve hiç aynısını çizmeyeceğim. Bakın burada ne gördüysem bu tarafa aktaracağım arkadaşlar. Şimdi seyredin. Şimdi sinüs ne demek? Sinüs demek y ekseni demek, tamam mı? Y ekseni üzerinde tanımlayayım ben sadece. <clears throat> Anlaştık mı? X ekseni üzerinde aldığım noktalarda genellikle 0 alacağım. Tamam mı? Başlıyorum şimdi. Şimdi 0, 90, 180 ve 270, 360'da tekrar başa döndüm. Anlaştık mı? 0, baktım 0 aldım. 90'dayım, baktım 1 aldım. 180'deyim, baktım 0 aldım. 270'deyim, baktım eksi 1 aldım. 360'dayım, geldim tekrar aynı yerdeyim, 0 aldım. Tamam mı arkadaşlar? Yani bir tek yazmamla iki soruyu, yani iki tane boşlukları birden doldurabiliyorum. Bu bize yeterli. Anlaştık mı? <clears throat> Şimdi geldim kosinüs eksenine, sinüs eksenine arkadaşlar. Şimdi bak burası bizim için önemli. Kosinüs ekseni demek x ekseni demek. Tamam mı arkadaşlar? Ben sadece kosinüsü tanımlı olduğu aralıkları, aslında tanımlı her tarafta ama değer aldığı aralıkları bulmak istiyorsam x ekseni üzerinde bulacağım. Anlaştık mı? O zaman kosinüs ekseninin tanım aralığını biz zaten eksi 1 ile 1 aralığında olduğunu söylemiştik ya. Zaten burası eksi 1 değil mi? Burası da 1 değil mi? Aslına bakarsan direkt zaten ben bunun üzerinde tanımlıyım. Bunun üzerinde tanımlı olduğum zaten de kosinüsün tanımlı olduğu aralıktan da anlayabilirim arkadaşlar. Geldim sinüs eksenine. Sinüs ekseni deyince aklımıza ne gelecek? Y ekseni olduğu gelecek değil mi? Ben sadece y ekseni üzerinde tanımlayayım. Bak 1, eksi 1. 1 ile eksi 1 aralığında tanımlayayım arkadaşlar. Gördünüz mü? Sinüsün alabileceği değerler zaten bu aralıktadır. Anlaştık mı? Bu da cepte. Şimdi geçtim. Geldik arkadaşlar kotanjant fonksiyonuna, geldik tanjant fonksiyonuna. Şimdi ilk önce tanjant fonksiyonuna başlıyorum. Şimdi birim çemberde bir açının tanjantı şu şekilde ifade edilir. Açı ortadan çıkan bir ışın OP ışını olarak düşünülür ve bu ışın x eşittir 1 doğrusu ile kesiştiğinde oluşan noktanın y koordinatına tanjant değeri değil. Şimdi arkadaşlar tanjant değeri zaten burada. Gördünüz mü? X eşittir 1 ekseni, tanjant ekseninin üzerindeyim. P noktasına kadar ne geldi? 1 geldi. Tamam mı? Daha sonra devam ettirdim. Nerede kesişti? Tam olarak tanjantın noktasında kesişti. Oraya t demek tanjantın t'sinden 1 virgül y geliyor arkadaşlar. Çünkü x eşittir 1 tanjant ekseni. Yani diğerinde x eşittir 1 doğrusu tanjant eksenidir değil mi arkadaşlar? Kotanjanta da y eşittir 1 doğrusu kotanjant eksenidir. O zaman mesela ben k'mı yani kotanjantımı yazmak istersem x'im ne? Ortada yok. Yani orası ne? Kotanjant aslında.
Daha sonra y'sinin ne olduğunu biliyorum. 1 olduğunu biliyorum. Neden? Y eşittir 1 kotanjant ekseni olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde belki aklınızda kalabilir. Tanjant ekseni y ekseniyle paralel. Değil mi arkadaşlar? Kotanjant ekseni kimle paralel? X ekseniyle paralel. Tamam mı? Yani paralel olduğu değerden bulacağım da zaten ben değerini. Yani bu çok da önemli değil. Sadece tanım olarak bilseniz yeterli. Kotanjant alfa eşittir x olur. Bu nedenle de y eşittir 1 doğrusunda kotanjant ekseni denir arkadaşlar. Geçtim. Şimdi tanjantın tanım kümesi, kotanjantın tanım kümesine geldim. Bunları çok iyi anlatacağım şimdi. Hazır mısınız? Şimdi tanjantı ben sin alfa bölü cos alfa olarak yazıyorum. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ben size çok küçük bir kesir bilgisi vereceğim. Şimdi arkadaşlar mesela buranın 0 olduğu ve buranın herhangi bir değer aldığı durumlarda bunun cevabı nedir arkadaşlar? Tanımsızdır. Değil mi? Şimdi şöyle düşünün. Kosinüs nerelerde sıfır değerini alır? Y ekseni üzerinde sıfır değerlerini alır değil mi? 90 ve 270'te sıfır değerlerini alır. O zaman benim kosinüsüm 90 ve 270'te sıfır değerlerini alıyorsa tanjant için o zaman payda sıfır olmaz mı? Olur. O zaman bu noktalarda tanımsız olur muyum? Evet olurum. Bak bu bilgi yeterli. Bu bilgiyi bildiğin an bitiyor arkadaşlar. Zaten tanım kümesi mesela burada teta açısı vermiş. Teta açısı 90 ve katları olamaz diye söylüyor. Diğer her türlü yerde tanımlı olacak bizim tanjant fonksiyonumuz. Kotanjantta da aynı şekilde arkadaşlar. Kotanjantı nasıl yazıyorum? Cos bölü sin olarak yazıyorum. Doğru mudur? Cos bölü sin. Zaten ne dedim? Bunlar birbirinin tersi dedim. Değil mi? Cos bölü sin olarak yazdım. Sinüsün tanımsız olduğu yerler neresi arkadaşlar? Sinüs nerede tanımsızdır? X ekseni üzerinde tanımsızdır. Değil mi? Çünkü orası ne ekseniydi? Kosinüs ekseniydi. 0'da 180'de tanımsızım. O zaman ben bunun cos bölü sin olarak alırsam arkadaşlar ne olur? Tanımsız olduğu aralıkları alırsam tanımsız olur değil mi? Aşağıda çünkü ne olacak? 0 olacak. Payda da 0 olacak. O yüzden nerelerde tanımsızım ben? 0'da ve 180'de. Yani teta açısı 0 ve 180 ve katları olamaz arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi geldim tanjantıma, kotanjantıma. Bunların tek tek birim çemberdeki değerlerine bakacağız arkadaşlar. 0, 90, 180 ve 270. Şuraya kuşlar kondu arkadaşlar. Demin dikkatimi dağıttılar. Bir şey böyle uçuyormuş gibi üstüme gibi geldi de dikkatimi dağıttılar. Sürekli oraya konuyorlar. Buraya klimanın üstüne konuyorlar. Şey gibiyim ben de, ilkokul çocuğu gibi. Oraya kuşlar kondu falan diye şey yapıyorum. Allah'ım yarabbim. Büyüyemedik.
Şimdi arkadaşlar tanjant 0, kotanjant 0. Bak tek dikkat edeceğin için. Tanjant neydi? Sin bölü cos'tu. Cos'a dikkat edeceksin arkadaşım. Kotanjant neydi? Kosinüs bölü sinüstü. Kime dikkat edeceksin? Sinüse dikkat edeceksin. Bak bunları üstüne yazdım. Kosinüsün tanımsız olduğu değerler ne? Ne söyle bana. Duyamıyorum. 90 ve 270 değil mi? Ben buralarda tanımsızım. Bunları eledim. Buralar tanımsız. Geldim sinüse. Sinüste ben nerelerde tanımsızım? Söyle. 0'da ve 180'de tanımsızım değil mi? 0'da ve 180'de tanımsızım. Bunları ne yaptım? Çizdim arkadaşlar. Buralar tanımsız. Geldim. Tanjant 0, 0. Tanjant 180'de ne değerini alır arkadaşlar? 0. Kotanjant 90'da ne değerini alır? 0. 270'te ne değerini alır? 0 arkadaşlar. Bunları yazdık. Hangi değerlerinde normal bir değer alabilirim diye soracaksınız. Tanjant ve kotanjant için ikisinde de 45'te 1 değerini alırım arkadaşlar. Tanjant 45 her zaman 1'dir. Kotanjant 45 de 1'dir. Bunları unutmayın. Çünkü trigonometrik özdeşliklerde yaparken, orada soru çözerken böyle takır takır üstlerini yazacağız ve hızlı bir şekilde çözeceğiz. Oradan aklımıza kalacak. Anlaştık mı? Geldik son sayfamıza. Şimdi geldik. Sekant fonksiyonuna, kosekant fonksiyonu. Şimdi sekant fonksiyonu ne, kosekant fonksiyonu ne? Sekant fonksiyonu arkadaşlar 1 bölü kosinüs olarak gösterilir. Tamam mı? Kosekant fonksiyonu ise 1 bölü sinüs olarak gösterilir. Şimdi arkadaşlar diğerlerini hep bir kodlama yapmıştık. Bunda kodlama tam tersi olacak. Şimdi kosekant deyince neyle başlıyorum? K'la başlıyorum değil mi? K'la başladım. Aslında burada ne gelmesini istersin? Kosinüs gelmesini istersin değil mi? Ama ne geldi? Sinüs geldi. O zaman ne olacak? Tam tersi olacak. Kosekant deyince aklına ne gelecek? 1 bölü sinüs gelecek. Geldim. Sekant deyince aklına ne gelecek? Tam tersi bak. 1 bölü kosinüs gelecek. Anlaştık mı? Bunlar bizim cebimize duracak arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi trigonometrik özdeşlikleri çözerken bunların ne olduğunu hatırlayacağız ve takır takır yazacağız arkadaşlar. Tamam mı? Hiç sıkıntı yok, o iş bizde. Şimdi <clears throat> trigonometrik fonksiyonları bitirdik arkadaşlar. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Yarın TYT günümüz. Ondan sonra çarşamba günü AYT günümüz. AYT günü de bunun soru çözümleri gelecek arkadaşlar. Soru çözümleri de bir sürü soru çözdüm. Merak etmeyin, bunların hepsi oturacak. Hiç sıkıntı yok. Konu anlatımımız da bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel güzel derslerinizi çalışın. Tamam mı? Tembellik yapmayın. Hepinizi öpüyorum. İyi çalışmalar dilerim.